Sandık Kokusu'nda Atilla'nın vedası herkesi üzmüştür. Atilla'nın vedasına üzüldüyseniz videomuzu beğenerek sayınızı gösterebilirsiniz. Sandık Kokusu'nda Atilla neden ayrıldı? İleride geri dönme ihtimali var mı? Atilla karakterinin yerine Serkay Tütüncü'nün oynayacağı Kuzey karakteri mi geldi? Kuzey ile Karsu arasında bir şeyler yaşanacak mı? Kuzey ne için geldi? Sandık Kokusu'nda gelecek hafta bizi ne gibi olaylar bekliyor? Bu merak ettiğiniz soruları videoda sizlere cevaplayacağım. Videoda tahminlerimi, fikirlerimi ve ondan sonra aldığım duyumları, gelen bilgileri açıklamaya çalışacağım detaylı bir şekilde. Beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Şimdi anlatımımıza geçelim. İlk öncelikle Atilla karakteri neden ayrıldı? Atilla karakterini oynayan Metin Akdülger hikayenin gidişatını, senaryonun gidişatını beğenemedi ve Sandık Kokusu'ndan ayrılmak istedi. Yani oyuncu kendisi ayrılmak istedi arkadaşlar. Senaristin yazdığı senaryoyu, gidişatı beğenmediği için ve ayrıca iddialar yönünde Uğur Yücel ile babasını oynayan Uğur Yücel ile arkadaşlar sette ufak bir kriz çıkmış iddialar yönünde ve veda etmek istemiş arkadaşlar. Yani oyuncunun kendi isteğiyle Atilla karakteri veda etti. Sandık Kokusu'nda peki ilerleyen zamanlarda Atilla geri dönebilir mi derseniz zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi oyuncu kendi isteğiyle ayrıldı arkadaşlar. Ama güzel bir teklif gelirse, sonradan senaryonun gidişatını, hikayeyi beğenirse belki ilerleyen zamanlarda dönebilir. Ama ben döneceğini zannetmiyorum. Peki Serkay Tütüncü'nün oynadığı Kuzey karakteri Atilla'nın yerine mi geldi derseniz hayır. Kuzey karakteri arkadaşlar Karsu için gelmedi. Kim için geldi? Irmak için geldi. Irmak ile aralarında bir aşk olacak. Tabii ki de Sandık Kokusu'nda Karsu'ya da bir partner gelecek ama ikinci sezonda gelecek. Yeni gelişmelerden ilk bilgi sahibi olmak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Bilgi sahibi olursunuz.